Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere unutulmaz filmler kuşağında Nobel ödüllü yazar William Golding'in Sineklerin Tanrısı adlı eserini ve filmin insan doğasına dair çarpıcı gözlemlerini Saniye Anne'nin aydınlatıcı bakış açısıyla anlatacağım. 1954'te yazılan ve 1963'te filme çekilen bu eser, George Orwell'ın Hayvan Çiftliği gibi liselerde okutulan önemli bir film. Üçüncü Dünya Savaşı'ndan kaçarken ıssız bir adaya düşen, üniformalı, sadece erkeklerden oluşan bir grup askeri okul öğrencisinin hikayesi bu. Sıfırdan bir toplum kurmak zorunda kalan bu çocuklar, ateş yakma, küçükleri besleme gibi görevleri var, zamanla nasıl evriliyor? Film, insanın doğası gereği masum olan kişilerin yönetim ve kontrol arayışı altında nasıl vahşete ve şiddete dönüşebileceğini günümüz toplumuna göndermeler yaparak metaforlar ve ayrıntılı betimlemelerle anlatıyor.